Bekle bekle gelir şimdi. Salak.
Sakin. Barış yapmaya geldim.
Git buradan Savaş.
Aylin, sana da abime de yaptığım şeyler için çok pişmanım.
Pişman mı? Sen mi? Depoda ben seni gördüm Savaş. Tilkiyi yaraladıktan sonra gözlerindeki o bakışı gördüm. Abini, öz abini ölürken nasıl baktığını gördüm. O zaman anladım. Sen asla pişman olmazsın. Neden biliyor musun? Ruhundaki o karanlık taraf var ya, buna asla izin vermez.
Hayırdır moruk? Terso bir durum mu var?
Saçma sapan hareketler yapma Levent. Yok bir şey. Asıl bunun nesi var?
Ha bunun mu? Ya kızsal durumlar. Bu seni melek kostümlü hatunla dans ederken gördü ya. Böyle bir tribe girdi, kıskandı falan. Klasik hikaye işte.
Bana bak. Kes saçmalamayı. Zaten derdim başımdan aşkın, bir de seninle uğraşmayayım.
Yuh artık ya. Burası resmen tilkinin haremine döndü. Kafamı nereye çevirsem cariyelerini görüyorum. Bu da melek kostümü giymiş. Uyuz.
Bence ortada gerçekten büyük bir yanlış anlama var. Yani Tilki abi seni hiçbir şekilde aldatmaz ki.
Tabii ne yapacaksın? Erkeklerin tarafını tutacaksın değil mi? Ama sen görmedin o hallerini. Böyle sere serpe uzanmışlar.
Aylin abla. Bir sakin olur musun ya?
Bak sen Çağla'dan da şu melek kostümlü uyuz kızdan da bin kat daha güzel olmuşsun. Bak bence ikisine de seninle ışık atamayacaklarını göstermen gerek.
Nasıl yani? Ne yapacağım ki?
Güzel soru. Yani ne bileyim. Onları umursamadığını göster. E, partide sonuçta. Dans et, eğlen. Onlar hiç yokmuş gibi davran mesela.
İyi akşamlar sinyorita. Benimle dans eder misiniz?
Hayır, teşekkürler.
Aylin abla ne yapıyorsun ya? Ne konuşmuştuk biz? Dans et, eğlen. Onlar hiç yokmuş gibi davran.
Hiç yokmuş gibi. Sinyor, teklifinizi kabul ediyorum.
Ne oluyor lan burada?
Tam zamanında.
Takım tamamlandı.
Öyleyse başlıyoruz.
Aylin. Aylin.
Hoş geldin. Merhaba.
Tilki sakın. Bana bak. Sakın olay çıkartayım deme. Ya kitlenme, bana bak.
Aylin sadece bir kez soracağım güzelim. Kim bu herif?
Tanımıyorum.
Tanımadığın herifle ne yapıyorsun peki Aylin?
Dans ediyorum.
O yaptığınız şey dans mıydı?
Evet, flamenko.
Aylin bu arkadaş seni rahatsız etmiyor değil mi?
Tilki ne yapıyorsun?
Arkadaşı değil, erkek arkadaşım koçum, bu bir. Kız arkadaşıma bir daha dokunmayacaksın koçum, tamam mı? Bu da iki.
Allah kahretsin. Tilki olay çıkarttı değil mi yine? Ne bakıyorsunuz? Gidip ayırsanıza şunları.
Kimse bir yere gitmiyor. Şu çocuğa biraz yakından bakalım. Demek başımızın belası tilki sensin.
Sallanma oğlum, düşme. İyi misin?
Tilki, herkese rezil olduk. Gidelim buradan.
Ya tamam bırakacağız, bir dengede dursun çocuk, sakin ol. Bırakıyorum. Tamam bir şey yok oğlum, dansçı adamsın. Sek sek sekiyordun az önce, bir şey olmaz. İki yumruktan hiçbir şey olmaz, hadi. Sekerek uzaklaş bakalım.
Burak git sen de şu çocuğa bir bak hadi.
Tamam, bir şey yok. Ufak bir yanlış anlaşılma olmuş, küçük bir problem yaşadık. Hiçbir sıkıntı yok, eğlenceye devam.
Aferin.
Aylin gel buraya. Dans mı etmek istiyorsun? Ben buradayım. Benimle.
Güzel. Çok güzel. Savaş haklıymış. Bu çocuk kız arkadaşı için her şeyi yapar. Bir dans için bu kadar olay çıkarıyorsa... bu kızın hayatı için şifacıyı kendi elleriyle ortaya atar. Cam göz ilk fırsatta harekete geçsin. Başlıyoruz.
Niye bunu yapıyorsun bana Aylin? Hı? Niye alıcılarımla oynuyorsun? Niye bozuyorsun ayarlarımı?
Sen de benim ayarlarımı bozmuştun. Ödeştik.
Ne yaptım ben sana? Hı? Niye bu acıyı çektiriyorsun bana?
Nedenini sen gayet iyi biliyorsun. Bırak beni. Duru denen kıza neler yaşadığını anlatmadan sakın bana yaklaşma.
Aylin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.